Günaydın. Şimdi hazırsak cilt bakımına gidiyoruz. Sabah saat 10.30'da randevumuz var. Elif'te.
Günaydın.
<laughs> Sabah ağzına bir şey atmadan uyanamayanlar. Gidelim bakalım, cildimizi güzelce toparlatalım. Şu an valla cildimde çok bir şey yok gibi görünüyor. Bir tek şuradan ufak bir leke gibi bir şey çıkıp çıkıp geçen. Şurada bir pıtırcık var. Bir de şu çenemden bir şey çıktı. Öyle. Cilt kontrol, leke gibi şeyler var. Sende de aktif sivilce problemi görmemekteyim.
Evet. Buram çok fena oldu sınav döneminde. Elif süper biri.
<laughs> Elif süper biri. <laughs> Hadi gidiyoruz bakalım. Bizim sağlıklı yaşam aynen devam ki olarak <laughs> börek alıp gelmemiz şaka. Neyse dedik ki sabah erken saat kahvaltı yapmaz mı bu genç kızlar?
Hak ettik.
Bir cilt bakımı öncesi ya da sonrası dedik. Evet.
Oh baby.
Ya hoş geldin.
<laughs> Yerim seni.
Aa!
Ne haber?
Yalnız benim açışım da sanki bilerek oldu.
Evet. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi bakım yapma zamanı. Elif dedi ki, ne dedin Elif cildimle? Şimdi ne yapacağız?
Uzun zaman olduğu için zaten cilt altın dolmuş. Derinlemesine cilt altı temizliği yapacağız. Komedon, milya, siyah nokta bunların hepsini temizleyeceğim. Bir de şu cildinde yanak kısımlarım çok fazla kurumuş. Oraya da vitamin bakımı yapacağız. 2 hafta sonra da hidrofacial'a geleceksin.
Tamam. Kendimi emin ellere teslim etmeye hazır ve nazırım. Bu ne şimdi sürdü?
Gözenek temizleyici baz.
Hı.
Bu siyah noktaların komedonların daha rahat çıkmasına yardımcı oluyor. Bu serumla birlikte karıştırıyorum. Rimelin oldu. Rimelin gitmedi ya.
Ebrar sürerken söyledin. Çok zor çıkıyor, birkaç gün seninle kalır dedin.
Şey gibi. 3 gün kalıcı Eyfel Parfüm.
Aynen. En zor yer.
Güzel çıkıyor ama yakınlaştırabilirsin. Gözüm gerçekten yüzün küçülmüş ya. Sanki böyle parmaklarım çok büyük gibi kalıyor.
<laughs> Çok dolmuş mu cildim?
Yani biraz ama çok fazla kurumuş cildin yani.
Normalde nemlendirici sürüyorum sabah akşam. Bugün sana geleceğim diye dedim bir şey sürmeyeyim cildime.
İlk böyle işlem yaptıranlar cilde kızarınca korkuyorlar. Ama ertesi güne geçiyor. Bebek gibi oluyor cildiniz sonra.
Bu aşkım hem cilt dezenfekte ediyor hem de gözenekleri sıkılaştırıp sivilcelerin kurumasına yardımcı oluyor. Havayla böyle birleştiği zaman da ozon üretiyor. Akne ve leke serumu. Bu vitamin maskesi.
Ne güzel koktu.
İçerisinde AHA BHA var. Aynı zamanda multivitaminler var. Keskin bir kokusu var ama ben seviyorum böyle mentollü gibi.
Bana da böyle kivi gibi geldi bana da kokusu.
Yüzü küçülmüş ya. Yemin ederim parmağım kayboluyor içinde. Rahat hareket edemiyorum.
Vallahi mutlu oldum.
Önceden yüzün ele geliyordu.
Ne güzel aşkım, az ürün gidiyor bak. Öyle düşün. <laughs>
Tamam, bu soyulabilir maske. Kuruyacak yüzünde.
Tamam. Telefonun gerçekten kameradan daha güzel çekiyor olabilir. Ebrar.
Yavaş.
Hoppa. <laughs> Hoppa. Uzanmak çok iyi geldi kardeşim.
Ölüm karşı.
Öyle kardeşim.
Burada.
Ne? 15 dakika sonra cildimdeki maske soyularak çıkacakmış. Kameramın da şarjı bitti. Ay gerçekten böyle ben kendi gözüme de uzun ve zayıf geldim. Yeleğimi giymişim iyi. Şöyle. Kurusun da soyulsun. Aa. Senin şu ellerinin dokunuşlarına bitiyorum.
Çok güzel parladın ama. Yine.
Bir de kızarmadı o kadar bu sefer.
Evet.
Mis gibi oldu.
Güneş kremi sürüyorum ben de.
Şimdi böyle hafif çok çok az kızarıklıklar da yarına falan geçmiş oluyor. Evde diyorum kendim sıksa mutlaka sivilce oluyor, bir şey oluyor. Elif sıkınca, Elif cildimi temizleyince bebek gibi oluyor. Ertesi güne de minik bir kızarıklıklar geçiyor. Hiç. İşte cefakar, <laughs> işte çilekar.
Uyuyamazsın ya.
<laughs>
Kardeşim burası o kadar rahat.
Her geldiğinde bir köşede uyuyorsun.
Vallahi ışıl ışıl oldum.
Kalmış mı bende de rimel?
Yok aşkım, sen onun hakkından geldin.
<laughs> Alışmışsın çünkü herhalde o rimelin nasıl çıktığına.
Yani. Kızım evde şeyim yoktu. Makyaj temizleme suyu. 3 gün falan kalıyordu ciddiyle.
Almanya'dayken mi?
Aynen. Şeydi artık kremle alıyorum böyle böyle.
Hı hı. Aslında waterproof ve yağlar çıkarır onu.
Evet.
Şimdi önce bir temizleyeceğim aşkım. Asit uygulayacağım için buhar vermiyorum. Aşkım ağlama ya.
Aşkım ağlatma.
<laughs>
Kendini de böyle sıkabiliyor musun?
Kendime de sıkıyorum ama mesela şu yanlarıma falan şey yapamıyorum. O kadar müdahale edemiyorum.
<laughs> Bir de siliyor iyice. <laughs>
Ama cildin çok kurumuş gerçekten.
Evet.
Orada havalar nasıl?
İğrenç. Arada bir çok güzel oluyor. Ama o da soğuk oluyor yine güneş olsa da.
Ebrar'a ne işlem uyguluyoruz?
Ebrar'a kimyasal peeling yapacağız. Ama ondan öncesinde bir oksijen maskesi yapacağım çünkü cildi çok kuru.
El sabunuyla yüzümü yıkıyorum. <laughs>
İnanmıyorum. <laughs> Hacı Şakir mi? <laughs> Çünkü çok kuru diyormuş.
DM'den almıştım Almanya'da.
Baksana buraları soyulmuş resmen.
Hı hı.
Oram çok kötü gidiyor.
Yiyeceğim, kızamıyorum da.
Bir de Ebrar hemen sivilcesi olunca sıkıyor.
Ama çünkü ne biliyor musun?
Ne aşkım?
Anlat.
Ucu çıktığında yapıyorum onu. Çünkü dışarı çıkmam gerekiyor. O şekilde de çıkamam.
Ben çıkıyorum vallahi.
Sen çıkabiliyor musun? Sen de çıkamıyorsun aşkım.
Yo, yanamda patlamak üzereyken.
Yok, çıkmıyorsun.
Vallahi çıkıyorum. Yanamdaki sivilce vardı tene zamandır. Çıktım öyle hep iltihaplı iltihaplı.
Sen çıkıyor musun Elif?
Çıkıyorum tabii. Ben hiç makyaj yapmıyorum. Bugün size özel gözüme far sürdüm. <laughs>
<laughs> Bundan mı bahsediyordun?
Evet aşkım.
Bu ne?
Bu nötralizasyon spreyi. Kimyasal arındırmak için. Şimdi kalkıp yüzünü yıka gel. Bu hem koruyucu krem hem güneş kremi.
<laughs> Rimelinizi.
Ömürlük rimel. Gerçi ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Getir bunun satışını yap. Sabahtan beri geçmiyor. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Kalkabilirsin aşkım. Geçmiş olsun.
Aşkım ellerine sağlık.
Oh. Mis.
Gençleştim resmen.
Gençleştim resmen.
Ve şimdi evet bakımlarımız yapıldı. Cildimiz ışıl ışıl oldu. Gösterelim. Gösterelim. Bu eller.
Mükemmel.
Bu eller.
Ellerine sağlık.
<laughs> Elif Taş güzellik.
Görüşürüz aşkım. 2 hafta sonra. <laughs> Seninle de artık ne zaman gelirsem artık.
Aşkım, mutluluklar diliyorum sana.
Ya teşekkür ederim.
<laughs> Gelin olmuş giden bir Elif vardı aramızda.
Evet. Çok şey oldu.
<laughs>
Ev gezmesi.
Görüşürüz.